Merhaba sevgili 5. sınıf öğrencileri, eğitim kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere matematik dersinizden doğal sayılar konusuyla ilgili çeşitli sorular çözeceğim, anlatacağım. Bu sayede hem öğrendiklerinizi tekrar etmiş olacaksınız hem de ben sizlere kısa kısa konu anlatımları da yapacağım. Hemen birinci sorudan başlıyorum. Aşağıdakilerden hangisinde 10 milyarlar basamağında 5 rakamı vardır? İlk önce sizlere bölükler ve basamaklar kısmını kısaca anlatmak istiyorum. Örneğin şu B şıkkı üzerinde anlatalım. Bakın en sondaki gruba biz ne diyorduk? Birler bölüğü diyorduk. Yani birler ailesi. Peki bunun içinde kimler var? Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı. Hemen yanındaki grubun adı binler bölüğü. Ne var içinde? Binler basamağı, on binler basamağı, yüz binler basamağı. Hemen yanında milyonlar bölüğü var. Milyonlar, 10 milyonlar, 100 milyonlar. Ve hemen yanında da milyarlar bölüğü var. Milyarlar, 10 milyarlar, 100 milyarlar. Şimdi bize ne soruyordu? 10 milyarlar basamağında 5'i arayacağız. Şimdi A şıkkına baktığımızda 10 milyarlar basamağında 2 var. Bu bizim aradığımız değil. B şıkkında 3 var. Bu da değil. C şıkkına baktığımızda evet 10 milyarlar basamağında 5'i görüyorum. O zaman cevap C şıkkı olacak. D şıkkına da bakalım. 10 milyarlar basamağında 0 var. O zaman bunu da işaretlemiyoruz. Zaten biz C şıkkını işaretledik. İkinci sorumuz örüntüler konusuyla ilgili. 5, 9, 17, 33 ve soru işareti. Soru işareti olan yere hangi rakam gelmelidir? Bakın sayılar çoğalmış sevgili öğrenciler. Eğer sayılar çoğaldıysa toplama yoluyla bulabilirsiniz. Ya da çarpma yoluyla bulabilirsiniz. Ben her iki yoldan da göstereceğim. İlk önce sayılar ne kadar artmış bir görelim. 5'ten 9'a kadar 4 tane çoğalmış. 9'dan 17'ye 8 tane çoğalmış. 17'den 33'e 16 tane çoğalmış. Bakın çoğalma 4 çoğaldı, sonra 8 çoğaldı, sonra 8, 8, 16. Bak katlayarak gidiyor. O zaman 16'nın 2 katı 32. 16, 16 daha 32. O zaman bundan sonraki adımda 32 daha çoğalması lazım. Yani biz burada 33 ile 32'yi topladığımızda eşittir 65. Yani buraya 65 gelecek. Şöyle yazalım. Başka bir yoldan da bulabilirsiniz. Mesela şöyle düşünün. 5'i 2 katını alalım. 5 çarpı 2 10 eder değil mi? Ama burada 9 var. 5 çarpı 2 10. 10'dan 1 çıktı, 9 kaldı. Devam edelim. 9 çarpı 2 18. 18'den 1 azaldı, 17.
17'nin 2 katı 34. 34'ten 1 azalttım 33. 33'ün 2 katı 66. 66'dan 1 çıktı 65. Bakın farklı bir yoldan da bulduk. Yani örüntülerde çeşit çeşit yollardan, çeşit çeşit yöntemlerle bulabilirsiniz. Sorumuzu yapmış olduk. Şimdi üçüncü soruya bakalım. Bir çözümleme var. Şeklinde çözümlenen sayıyı yazınız diyor. Şimdi buradaki sayıyı bakın okumak çok zor. Ben bilerek sıfırları böyle birbirine bitişik yazdım. Yani aralarına boşluk bırakmadım. Çünkü bazen kitaplarda ya da deneme sınavlarında karşınıza bu şekilde yazılabilir. İlk yapmanız gereken onları bölüklerine ayırın. Bakın şöyle ayıralım üçer üçer. Birler bölüğü, binler bölüğü, milyonlar bölüğü ve milyarlar bölüğü. Şimdi okuyabilirsiniz. Bakın 80 milyar bu sayı. Sonra şunu ayıralım. Bakalım bu neymiş? Bu da 70 milyon. Yani 80 milyar, 70 milyon, 600 ve 2 var. Şimdi bunu nasıl yapacağız? İlk önce milyarlar bölüğünden başlayacağım. Bakın 80 milyar. Şuraya milyarlar bölüğünü yazdım. Sonra 70 milyon. Şimdi 70 milyon diyoruz. Milyonlar bölüğünde 3 tane rakam olması lazım. 70'i böyle yazacağız. Ama bir sıfır da kendimiz koyacağız. Yani 0,70. 80 milyar, 70 milyon böyle okuyup devam edeceğiz. Yani şuradaki sıfırı unutmayın demek istiyorum. Sonra binler bölüğü var. Binler bölüğünden hiç bahsetmemiş burada. O zaman binler bölüğünü boş bırakmayacağız tabii. 3 tane sıfır koyacağız kendimiz. Sonra yüzler yapacağız değil mi? Yani birler bölüğüne geçtim. Bakın şöyle yine 3 tane rakam yeri hazırlıyorum. 600 var. Onluk yazılmamış. Kendimiz sıfır koyacağız ve 2 koyacağız. Şimdi okuyup kontrol edelim. Bakın 80 milyar, 70 milyon ve 602, bunları okumadan geçtik. Çünkü hiçbir şey yoktu. Şimdi öğrenciler bazen şu hatayı yapıyorlar. İşte görüyor sayıyı 8, 7, 6, 2 yazıyor böyle 8, 7, 6, 2. Böyle garip sayılar yazdıklarını görüyoruz zaman zaman. Yani bu sayı 8762. Bununla alakası yok yani. Burada şunu demek istiyorum. Eğer size verilmemişse bazı basamaklar, o basamakları kendiniz sıfırlar koyarak doldurun. Boş bırakmayın demek istiyorum. Şimdi diyeceksiniz ki öğretmenim milyarlar bölüğünde başa sıfır koymadık ama. Koyabiliriz. Yani biz başa sıfır koysaydık da bir şey değişmeyecekti. Başta sıfır koymadan gidebilirsiniz. Baştaki sıfırın herhangi bir değeri okunuşu olmuyor. Ama aralardaki sıfırları unutmamalısınız. Unutursanız işte böyle sonuç çıkar. Baştakini koysanız da olur, koymasanız da olur. Devam edelim dördüncü soruya.
Burada bir sayı var. Bu sayının okunuşu zaten cevapta o olacak. Aşağıdakilerden iki kere yazmışım, <laughs> ben de şaşırdım. Aşağıdakilerden hangisidir diyor. Birini iptal edelim. Baskı hatası yapmışız. Şimdi bu sayının okunuşuna bakalım. Tabii ki bölükler burada ayrılmış. Bakın birler bölüğü, binler, milyonlar ve milyarlar. Ha, o zaman 1 milyar 835 bin 476 olacak. Bakıyoruz 1 milyar 835 bin 476 gözüme C şıkkında çarptı. Diğer şıklar doğru değil. İsterseniz videoyu durdurup bakabilirsiniz. Beşinci soruya bakıyoruz. 120 milyar 76 milyon 930 bin 1 sayısının 10 milyonlar basamağındaki rakamın sayı değerinin 5 katı kaçtır diyor. Şimdi 10 milyonlar basamağı nerede? Bakın birler bölüğü, binler bölüğü, milyonlar bölüğü. Yani bizim aradığımız yer şurası. Ve milyonlar, 10 milyonlar, 100 milyonlar. Bakın 10 milyonlar basamağında 7 var. İşte bulduk rakamımızı. Bu rakamın 5 katı diyor sayı değeri. Zaten rakamın sayı değeri yine 7. O zaman 7 çarpı 5 eşittir 35. Cevabımız 35 olacak. Altıncı soru. Yüzler basamağında 8, milyarlar basamağında 0, 10 milyonlar basamağında 7 olan 12 basamaklı en büyük sayının rakamlarının sayı değerleri toplamı kaçtır diyor. Şimdi bakın 12 basamaklı olacak. İsterseniz 12 tane nokta koyup şöyle bir hazırlayalım yerini. Milyarlar, milyon, yani milyarlar bölüğü, milyonlar bölüğü, binler bölüğü ve birler bölüğü. Evet, 3, 6, 9, 12 basamak koyduk. Şimdi bazı şartlar var değil mi? Nedir? Yüzler basamağında 8 olacak. Yüzler basamağı nerede? Şurada. Birler bölüğünün şurası. Milyarlar basamağında 0. Milyarlar basamağı nerede? Şurası. Bakın milyarlar, 10 milyarlar, 100 milyarlar. Devam ediyorum. 10 milyonlar basamağında 7. 10 milyonlar basamağı da şurası. Onu da koydum. Şartlarını burada sağlamış olduk. Bize söylenenleri koyduk. Devam ediyoruz. En büyük olacak ve bunun sayı değerlerini. Şimdi en büyük olması için ben boş kalan yerlere ne koyacağım? En büyük rakam 9 değil mi? 9'u koyacağım. Rakamlar farklı olsun falan demedi. O zaman ben aynı rakamı her yerde kullanabilirim. Her yere 9 koyabilirim. İşte böyle kalan basamakları da 9'u koydum ve sayımız oluştu. Bize söylediği şartlar dahilinde oluşan en büyük sayı bu. Nedir? 990 milyar 979 milyon 999 bin 899. Okuması bile zor. Neyse devam edelim. Şimdi bu sayının, buradaki sayının rakamlarının sayı değerleri toplamı. Yani buradaki rakamları toplayacağız. Toplayalım.
9, 18, hatta şöyle de yapabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane 9 var. 9 kere 9 81 yapar değil mi? Ya da biz normal yoldan gidelim. 9, 18, 27, 7 daha 34, 9 daha 43, 9 daha 52. Ne oldu? 61, 70, 78, 87 ve 96. Demek ki buradaki rakamların sayı değerleri toplamı neymiş? Şöyle gösterelim. 96'ymış. Cevabımız 96 oldu. Ha, sınav veya yazılıda böyle bir soru gelirse benim gibi böyle zihinden yapmayın sevgili öğrenciler. Öğretmene yazarak gösterin. Yani buradaki rakamları işte 9 artı 9 artı 0 böyle yazın ki öğretmen ne yaptığınızı görsün. Yani böyle zihinden yapmayın. Ben şimdi video anlatıyorum diye böyle yaptım ama işte 3 tane 9 bunları yazın. Sonra 8 var, 9 ve 9 var. Ondan sonra cevabın 96 olduğunu böyle gösterirsiniz. Yedinci sorumuz 272 milyar 982 milyon 356 bin 204 sayısından tekrar eden rakamların basamak değeri toplamları kaçtır diyor. Bu soruyu iki farklı yoldan göstereceğim. Bir normal yoldan, bir de kısa yoldan göstereceğim. Normal yolumuz şöyle. Şimdi burada tekrar eden rakam kim? 2 değil mi? Bakın 2. Yani aynı rakamları söylüyor. Bu ikilerin basamak değerleri toplamlarını bulacağız. Şimdi en büyük basamaktan başlayalım. Bakın nedir? 200 milyar. 272 milyar ya, 200 milyar bunun değeri. 200 milyar yazarsınız. Bu uzun yol. Göstereyim yine de ben. Oldu mu? Şöyle oldu. 200 milyar. Bir de şurada var değil mi? O nedir? 2 milyar. Bunun değeri 2 milyar. Milyarlar, 10 milyarlar, 100 milyarlar. 2 milyarı yazarsınız. Şöyle. Onu da gösterelim. Başka ne var? Şurada var bir tane. Yani bu 2 milyon. Onu da şöyle yazıyoruz. 2 milyon. Herkesi güzel bir şekilde yazalım. Bir de şurada var 200. Bunu da buraya yazarsınız. Toplarsınız. Böyle alt alta. Bazen böyle alt alta toplarken karıştırabilirsiniz. Ben size şimdi kısa yolunu göstereceğim. O zaman çok daha kolay olacak. Yani neymiş bunların basamak değerleri toplamı? 202 milyar 2 milyon 200 diye bu şekilde bulabilirsiniz. Peki bu kadar uzuna gerek yok. Kısa yoldan yapalım. Sayımızı yazıp da göstereceğim. Şöyle sayıyı tekrar yazalım. 272 milyar 982 milyon 356 bin 204. Yapmanız gereken şu. Buradaki tekrar eden rakam 2 olduğu için 2'leri yukarıya çıkartıyorum. Sayının dışına çıkartıyorum. Şöyle herkesi kendi hizasında yukarıya çıkartıyorum. Bunu da çıkartıyorum.
Ve diğer basamaklara, şunlara, arada kalan bu basamaklara 0 koyuyoruz. İşte böylelikle buradaki ikilerin basamak değerleri toplamını bulmuş oluyorsunuz. Bakın az önce bulduğum sonuçla şimdiki bu sonuç aynı değil mi? Bu çok daha kolay ve pratik. Yani hangi rakam istiyorsa onu oradan çıkartın yukarıya. Kalanların hepsine 0 koyun. Basamak değeri bu şekilde oldu. Son sorumuz 854 milyar 658 milyon 900 bin 936 sayısının 10 milyonlar basamağındaki rakamı 3 arttırır. Yüzler basamağındaki rakamı 3 eksiltirsek sayıda nasıl bir değişme olur? Yine iki yoldan göstereceğim. Bir uzun yol, bir de kısa yolu göstereceğim. Şimdi ne yapıyoruz? 10 milyonlar basamağındaki rakamı 3 arttırıyoruz. 10 milyon nerede? Nerede? Şurada 5 değil mi? Bunu 3 arttırdığımızda ne olur burası? 8 olur. Şuraya altına yazayım. Peki devamında yüzler basamağındaki rakamı 3 eksiltiyoruz. O zaman bu ne oluyor? 6 oluyor değil mi? Ve sayımız değişti. Yeni oluşan sayıyı yazarız. Şimdi bunu değiştirdik ya. Yeni oluşan sayı şöyle oluyor. 854 milyar. Buraya 8 gelecek. 688 milyon 900 bin ve 636. Bu yeni sayı. Bir önceki sayıyı da ilk haliyle yazarız. 854 milyon 658 bin, yani buradaki sayıyı yazıyorum. 658 milyon 900 bin 936 dersiniz ve bunların arasındaki farkı bulursunuz. Çok uzun sürüyor değil mi? Uğraşmayalım. Daha kolayını göstereyim. Şimdi bir saat çıkarma yapmayalım. Nedir kolayı? Şu. 10 milyonlar basamağındaki rakamı 3 arttır diyor. 10 milyonlar basamağındaki rakamı 3 arttırırsanız sayı ne kadar büyümüş olur? 30 milyon büyümüş olur. Çünkü 10 milyonlar basamağında ya şu anda 58, 658 milyon ya. 3 tane çıkarınca 688, yani 3 tane yükseltince demek istedim. 688 milyona geliyor. Yani sayımız 3 arttığında 10 milyonlar basamağı 30 milyon artmış oluyor. Yazarız 30 milyonu. 30 milyon arttı. Evet. Sonra yüzler basamağındaki rakamı 3 eksilteceğiz. Yani sayımız 300 azalmış oluyor. Ve ne yaparız? Bunların arasındaki farkı buluruz işte. 0, 0, 10'dan 3 çıktı 7, yani komşulardan aldık. Bunlar kaldı 9, 9, 9. İşte bu 9 kaldı. Burada da 2 kaldı. Yani sayımız bu kadar bir değişime uğradı. Peki sayı arttı mı azaldı mı? Arttı. Neden arttı? Çünkü burası 30 milyon çoğalmıştı. Bir de 300 azalmıştı. Çoğalma oldukça fazla. Demek ki sayı bu kadar artmış oluyor. Yani cevap olarak şöyle diyebiliriz. Güzel yazayım. 29 milyon 999 bin 700 artar bu sayı.
Umarım sizlere faydalı bir ders olmuştur. Her zaman olduğu gibi iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Başka derslerde görüşmek ümidiyle, hoşça kalın.